Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in son on sekiz yıldaki görüşmeleri, ortak açıklamaları ve katıldıkları toplantılar kitap haline getirildi. Azerbaycanlı milletvekili Melahat İbrahim Kızı'nın kitabının sunumu Bakü'deki Uluslararası Türk Kültür ve Miras Vakfı'nda yapıldı.
Türkiye ve Azerbaycan ortak tarih ve kültüre sahip aynı milletin oluşturduğu iki devlet. Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazanmasının ardından iki ülke arasında gelişen ilişkiler, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in liderliğinde ivme kazandı. Azerbaycan Milletvekili Melahat İbrahim Kızı iki liderin son on sekiz yıldaki görüşmelerini Beraber Yürüdük Biz Bu Yollarla adlı kitabında topladı. Kitabın sunumu Bakü'deki Uluslararası Türk Kültür ve Miras Vakfı'nda gerçekleştirildi.
Böyük dövlət adamı, dünya lideri Erdoğan üçün desək, mən həmişə demişəm, bu fikirlərimi çıxış eləndə də həmişə demişəm ki, Erdoğan ikinci, iki min üçüncü ildən bu günə qədər təkcə Türkiyə ilə bərabər yürümədi. O təkcə dava arkadaşları ilə yürümədi, o həm də Azərbaycanla bir yerdə yürüdü.
Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, "Beraber Yürüdük Biz Bu Yollarla" sözlerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi yürüyüşünü sembolize ettiğini vurguladı.
Kitabın ismi de son derece ilişkileri yansıtması, bugünkü kıvamını ortaya koyması açısından son derece kıymetli, değerli. Ben emeği geçen başta Melahat Hanım'ı, Öznur Hanım'ı, Necdet Hocam'ı ve Eliman Bey'i tebrik ediyorum, kutluyorum. Kalıcı bir iş yapıldı, imza atıldı.
Türk Kültür ve Miras Vakfı Başkanı Güney Efendiyeva da Azerbaycan'ın hak mücadelesinde Türkiye'nin manevi desteğini her zaman hissettiklerini söyledi.